Merhaba sevgili kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz sevgili yaylarım, sizin için yapıyorum. Neyse şansınızı versin. Negatiflerinizi dağa taşa, pozitiflerinde gelmesin inşallah. Nisan ayını yapıyorum. Sizin için yapıyorum sevgili kardeşlerim. Neyse şansınızı versin. Aşk, sağlık, para durumu nasıl olacak onun için yapıyorum. Sevgili o yay burçları, Nisan ayını yapıyorum. Sevgili kardeşlerim, sizin şansınızı versin. Beni izleyenin şansını versin. Sevgili yay burçları, sizin için yapıyorum. Sevgili yay burçlarım, problemlerin vardı, sıkıntıların vardı. Sağlık durumundan problemlerin var. Sağlığından biraz problemlerin var. Mesela sağlığınıza biraz dikkat edin sevgili yay burçları. Onları da ağır ağır olsa noktayı koyacaksın, yüzleşebilirsin. Kontrol olmanızı tavsiye ederim sevgili yay burçları. Evlenmiş, boşanmış olabilirsin. Yani bütün problemler sırtına yüklendi. Ağır ağır olsa da noktayı koyacaksın, çok güzel. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Mükemmel kartını verdi. Evli olanlar, yeni evli olanlara müjde, ev alabilir, taşınabilir. Biraz yüzleşmelerin olmuş, problemleri olmuş mesela kavga, gürültü olabilir. Evli olanlar, yeni evli olanların problemleri var. Bir daha versin, ağır noktalar veremedi. Neyse şansınızı versin. Çift kart geldi. Yay burcunu verdi. Mükemmel kalbinizin temizliğini verdi. Sevgili yay burçları. Mükemmel kartını verdi. Sağlık durumun iyileşmeye başladı. Ağır ağır olsa da çok güzel kartını verdi. Ruh ikizinizi bulabilirsin. Evlilik yani evlenmeyenler mesela yıllardır evliliği düşünmeyenler şu aralar nişan olabilir, düğün olabilir. Çok güzel ruh ikizin geldi sevgili yaylarım. Evlilik kartını verdi, mükemmel kartını verdi, başarı kartını bir daha versin, ağır noktayı veremedi sevgili yay burçları. Yeni evlenmiş olanlara yani müjde geldi. Çocuk müjdesi olabilir. Mükemmel kartını verdi. Yani mükemmel kartını verdi. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Emlak satabilirsin mesela. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Mobilya alabilirsin. Araba alabilirsin. Mükemmel kartlarını verdi. Ağır ağır olsa da noktalar koymuşsun. Çok güzel. Nisan ayında gümbür gümbür geliyor. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi.
İki yüzlü bir kadın var. Dikkat et. Devamlı negatif saçıyor. Evinize gelip giden biri devamlı negatif saçıyor. Sevgili yay burçları, problemleri noktayı koyacak. Bu bir kadından yüzleşebilirsin. Yani kuzenin olur, akraban olur, tanıdığın olur. Negatif saçıyor. Bütün problemleri yani devamlı negatif var. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Çok güzel kartını verdi. İş yerinden, kariyerinden müjde geldi. İşe başlayabilirsin. Yıllardır iş bulamadım diyen. Güzel kariyer geldi. Tırmanışlarınız çok güzel olacak. Para akışın yoktu. Para akışın gelmeye başladı. Mükemmel kartını verdi. İnşallah pozitifine kalın. Hoşça kalın sevgili kardeşlerim.